Megamag'den herkese merhabalar. Bugün yine dolu bir magazin gündemiyle daha karşınızdayım. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Kaan Yıldırım, Mehmet Dinçerler ve Hakan Sabancı. Aşk hayatlarında çok sık kesişen ikilimiz Hande Erçel ve Hadise bu kez bir davette kesişti. Katıldıkları davette karşılaşmamak ve göz göze gelmemek için adeta köşe kapmaca oynayan ikiliden Hadise en sonunda ben en iyisi çıkayım diyerek yirmi dakika içinde davetten ayrıldı. İkilinin bu anları ise çok konuşuldu. Şimdilerde Yargı dizisinde yakaladığı başarıyla gündemimize gelen güzel oyuncumuz Pınar Deniz bildiğiniz üzere sosyal medyayı da oldukça aktif kullanıyor. Havalı ve şık pozlarıyla her seferinde gözümüzü gönlümüzü şenlendiren Deniz önceki gün takipçileriyle yeni bir paylaşımda bulundu. Başlarda yine güzelliğiyle bizi mest eden fotoğraf dizisinin devamında Pınar Deniz'in doğal hallerini de görmüş olduk. Ettiği bir dansı paylaşan Pınar Deniz'in ilginç koreografisi sosyal medyanın gündemine oturdu. Ayrı görmeye alışık olmadığımız ve yakın arkadaş olduğunu düşündüğümüz Ahmet Kural ve Murat Cemcir'i bir gün son kez yan yana gördük ve hiçbirimiz son olduğunu fark edemedik. Görüşmeyi bırakan ikilinin küs olup olmadığını bir türlü anlayamazken Cemcir'in Kural'ın düğününe gelmemesi bazı şeyleri kafamızda netleştirmemizi sağlamıştı. Konu hakkında ikili hiçbir zaman küs olduklarını açıklamadı. Son olarak Cemcir konuyla alakalı şu şekilde konuştu. Ahmet Kural'la görüşmüyoruz ve görüşmeyeceğiz de. Aramızda kırgınlık değil, bıkkınlık var. Ketçapla mayonez, zeytin ve peynir gibi gördüğümüz bu ikilimiz umarız ki aralarındaki problem her neyse çözebilir diyoruz ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Oyunculuğu bırakıp müzisyen olma kararı aldığını duyuran Merve Boluğur daha sonralarda ise oyunculuğu özlemeye başladığını itiraf etmişti. Yalan yok, bizim de ekranlarda görmeyi özlediğimiz Boluğur'a öğrendiğimize göre büyük bir teklif gelmiş. Önceki gün objektiflere yansıyan Boluğur kendisine büyük bir teklif geldiğini itiraf ederek çok iyi bir iş için teklif geldi ve yüz milyon kazanacağım. İyi bir iş şeklinde konuştu. Verdiği detaylara göre hanımefendiyi kırmızı halı üzerinde görecekmişiz. Beklemedeyiz. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.